Kendine müzisyen şarkı. Bu mu? Kemal arama artık beni. <laughs> ne alaka ya? Ben ne yaptım ki sana? Amacın kötü. Bir dakika ya alttaki alttaki mevzu ne söylediği mevzu ne değil diz. And this. Bugün bana, yarın sana Her yerden silmişsin Bir de burdam engelle Çok zor umrumda sanma Karnım doyan yengelle Kayboldu sanki resim Kesin suturi atmışsın ama biraz gözlük.

<laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu aralar çıkan birçok klipte ya makara geçmiş ya yani. Herkes ölmüyor mu sonunda? Biraz Reymen'in kliplerinde çok görüyorum. Adam sürekli ölüyor ya. Bir gömüyor, bir çıkıyor, bir tabuta giriyor. <laughs> Aman abi dur TikTok bağımlılık yapan şarkıları boş ver. Ben ne yaptım ki sana? <laughs> Harbiden böyle troll bir şarkıda bile tüylerim diken diken oldu. Ne yazalım buraya bir şey yazalım. Rock'n'roll mu yazalım? Yazmışlardır lan onu. <laughs> Rock and roll. <laughs> Yakla ne Disney yani ne alakam bunu koyayım. Disney yazılır mı oraya?